Ahir zaman özeti. Fiyatlar yüksek, kadınlar çıplak. Camiler boş ve kimsesiz, Allah'ın emirleri hükümsüz. Hırsızlar safada, mücahitler bela ve cefada. Zina helal, evlilik muhal, kadınlar erkeklere hükmeder, erkekler kadınlara zulmeder. Müslüman beldeler işgal altında, fakirin yağmurda yok şemsiyesi, kıyametin kalmadı saniyesi. Hemen tövbe edelim, delik çuvallardan sakınalım. Delik çuval nedir bilir misin? En güzel şekilde abdest alırsın ama israf edersin. Fukaraya tasadduk eder, sonra da minnet ve eziyet edersin. Gündüz oruç tutup geceleri ibadet edersin fakat akrabanı ziyaret etmezsin. Oruç tutup açlık ve susuzluğa sabredersin ama dilini tutmaz, çirkin laflar edersin. Sıkı sıkı örtünürsün ama sıktığın parfümün kokusu her tarafa yayılır. Misafir ağırlarsın lakin gider gitmez gıybet ve dedikodusunu yaparsın. Hulasa, hayır ve hasenatınızı delik ve yırtık çuvallarda toplamayın. Nice zorluk ve binbir zahmet ile topladığınız emekleriniz, ibadetiniz boş yere akar gider. Ya Rabbi, bana sevdiklerime mağfiret eyle, hidayetini nasip eyle. Amin.